Ben Pınar Cenek, Ebru Çoban'ın kız kardeşiyim. Biz 1,5 sene öncesinde Ankara'da Dışkapı Hastanesi'nde Alper Bey tarafından mide küçültme ameliyatı olduk. Olduktan 15 gün sonra bizim hastamız sakat kaldı. Yani ayaklarındaki hisleri kaybetti. Ameliyat esnasında beynine oksijen gitmemiş. Beynindeki damarlar tıkalı çıkıyor şu anda. Kollarında morluklar var şu şekilde. Bu şekilde morluklar oluşmaya başladı. Ayaklarında aynı şekilde. Biz gereken işlemi yapılmasını istiyoruz. Yani gördüğünüz gibi midesinde küçültme ameliyatı olduktan sonra bu hale geldi. Bizim hastamız daha 27 yaşında ve şu anda yürüyemiyor. Hayatı karardı. Gereken işlemi yapılsın.